Yeni vatandaşlık yasası bu çarşamba günü mecliste onaylandı. Daha yürürlüğe girmedi çünkü Cumhurbaşkanı onaylayıp ondan sonra yürürlüğe girecek. Bu sürede ne yapabilirsiniz? Hemen internet üzerinden enterfinland.fi oradan girip özellikle 18 yaş altı çocuklarınızı onlar için vatandaşlığa başvurun. Yani 18 yaş altındaki çocuklar için özellikle başvurun. Çünkü onlar yeni kanuna göre onlardan da gelir isteyecekler. 18 yaşına geldiği zaman okula gidiyordur, şudur budur. Bir senede, bir ayda onların o istedikleri para limitini kazanması mümkün değil. Bir an önce bunu yapın. Diploma şey olarak dil testi yerine de onların peruskoğlu yani 200 sene okula gitseler o bile belgesi yeterli oluyor. Finlandiya'da 8 sene kalmışsalar, Finlandiya'da doğsalar bile ne yapıyor? Başvurabilirsiniz. Bazıları söylüyor ki benim çocuk Finlandiya'da doğmuş. Gerek şey vatandaşlık işinde önemli değil. İstediği zaman başvurabiliyor. Finlandiya'da öyle bir şey yok. Finlandiya'da doğabilirsiniz. Burası Amerika'dan da eskiden vardı. Amerika'da doğduğu zaman Amerikan vatandaşlığı alıyordu. Şimdi öyle bir şey bu ülkede yok. Onun için bir an önce başvurun. İlaveten belgeleri hazır olanlar da ne yapabilir? Bu kanun yürürlüğe girmeden başvurabilirler. Geç kalmayın. Benim tavsiyem size geç kalmayın. Çünkü artık gitgide her şey zorlaşıyor. Her şeyi zorlaştırıyorlar. Ben önceden her zaman sizi uyarıyorum ama ne oluyor? Yani video yapıyorum, yazıyorum. Ya videoyu bile insanlar doğru dürüst dinlemiyorlar. Yazdığımı okumuyorlar. Sonuç olarak ne oluyor? Bu hale geldik. Evet, YouTube kanalımı da takip edin. İşte zili de tıklayın ki ben paylaşım yaptığım zaman size ulaşsın. Ben burada bedava bilgi veriyorum. Gidiyor ondan sonra diyor ben avukata sordum da şöyle. Ya avukatlar bile yeri geldiği zaman bizim kadar bilgisi yok. Yeni çıkan kanunda şu açık var tabi. Acaba Fin vatandaşıyla evli bir kişinin eşi ne bu gelir şeyi geçerli mi? Bir de iltica etmiş kişilere onu açık bırakmışlar. Yani şu anda onunla ilgili bir açıklama yok. Sanki herkes gelirini sağlam yapması gerekiyor.